Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Türkiye'nin ünlü isimlerinden olan İbrahim Çelikkol'dan yeni görüntüler geldi. İbrahim Çelikkol'un fotoğrafları Instagram hesabı üzerinden paylaşıldı. Paylaşılan fotoğrafları sizler için video halinde sunuyorum. Birce Akalay ile İbrahim Çelikkol hakkında yeni fotoğraf, video ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olmayı, bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.